Selamünaleyküm. Ben Yaşar Diktepe.
Ben de Halil İbrahim Diktepe. Bugün size Nihavent makamından Ey Gönül Bakma Cihane ilahisini seslendireceğiz, okuyacağız. Kanalımızın ismi İmanın Aynası. Abone olmayı şimdiden unutmayın. İyi seyirler.
Ey gönül bakma cihane, gün gelir seyran gider. Durma ağla gözlerim gel, bu kafesten can gider. Allah durma ağla, gözlerim gel, bu kafesten can gider. Sağ isen bin ganimet, gönlünü Allah'a ver. Çağrılır kabre girersin, sonra bu meydan gider. Allah çağrılır kabre girersin, sonra bu meydan gider.